Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl bilgisayar ama şey ben de şey yapamadığım için, komut bloğu yapamadığım için o yüzden de el koronavirüs olduğu için el sıkışmayalım. Koronavirüs inşallah gider de baya baya çekeriz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle bilgisayar yapacağım. Kötülüğe bak. Öldürür adamı. Bir saniye arkadaşlar. Bilgisayar yapmaya başlayabiliriz. Balkonda mı olsa? Balkonda olsa olmaz. Şimdi arkadaşlar kuvars bloğu koyardım. Ondan sonra kuvars bloğu neydi hatırlayamadım. Ondan sonra şunlar neydi? Tamam. Dur, açma kapatma şeyi olsun. Dur. Nerede? Şey bir de bu. Şimdi yapıyorum. Allah. Şimdi klavye de yapalım ki güzel olsun. Klavye tamam. Şimdi bir şunu ekleyelim. Neredeydi o? Nerede? Ha, işte bir de bu. İşte bu. Yes play. İşte bu bu bu. Uy. Ha, şimdi oldu. Bundan neredeydi? Heh, tamam. Uy, niye çöktü? Şimdi arkadaşlar neydi ya? Ha, şey alacaktım. Hı, yapamadım ya. Bir de bunu yapalım. Ana. Ya anne ben niye açıyorum ya?
Ben ne yapıyorum ki? Ben de böyle girelim. Açalım. Bay bay bay. Ne güzel oynuyoruz. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda başka bir dünyaya gideceğiz arkadaşlar. Görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Abone olun. Abone ol. Abone, abone ol. ol. Abone ol. Tıkla tıkla tıkla.
Kızım valla.